Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Ben eğitmeniniz Emre Karaca. AutoCAD eğitim serimize başlıyoruz. Öncelikle sürümüm hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Sonrasında bu görmüş olduğunuz e, ekranı tanıyarak başlangıcını yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada AutoCAD iki bin yirmi üç sürümünü kullanmaktayım. E, bu bazı arkadaşlarımızın kafasını karıştırabilecek bir konu ya da ön yargıya sebep olacak bir konu. Öncelikle buna açıklık getirmek istiyorum. E, AutoCAD iki bin yirmi altı versiyonu var şu an. E, bende de bu program mevcut. Fakat iki bin yirmi üçte neden eğitim videolarını hazırlıyor, hazırlıyorum? Ondan bahsedelim ilk etapta. Arkadaşlar, bunun iki nedeni var. Birincisi, e, sürüm önemli değil. Yani bu mesajı vermek istiyorum. Şimdi sizin elinizde halihazırda AutoCAD iki bin on sekiz olabilir. Yani iki bin yirmi üçten önceki sürümler olabilir. Ya da AutoCAD'in iki bin yirmi üçün üstündeki sürümler, yani son güncel yirmi altı var şu an. yirmi beş, yirmi dört gibi sürümler olabilir. Ee, eğitim için AutoCAD'i öğrenmek adına arkadaşlar bunlar bizim için birer engel değil. Ee, buna yüzde yüz emin olabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz, e, ilk açılıştaki ekran zaten AutoCAD yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beş yılından itibaren geldi. Yani açar açmaz bu ekranla bizi karşılıyor. iki bin on beş ve üstü sürümlerin tamamında bu ekran arkadaşlar ufak tefek değişikliklerle, yani karakter, renk değişiklikleri dışında bir değişikliğe uğramadı. Bu şekilde geliyor. Bu da öğrenmenize engel değil arkadaşlar. Bu mesajı vermek için. İkinci nedeni ise arkadaşlar, alışkanlıklarımı sık değiştirmeyi seven biri değilim. E, tabii ki bir eğitmen olarak, bir eğitici olarak, e, son güncel sürümleri kullanıyoruz. Kullanmakta zorundayız. E, fakat eğitim videolarını hazırladığım, e, bu bilgisayarımda iki bin yirmi üç kurulu. E, aynı anda birden fazla, e, program kullanmayı da bilgisayara yüklemeyi de tercih etmiyorum. Yani hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi altıyı bir bilgisayarda kurmayı tercih etmiyorum. E, fakat yeni, e, son sürümde olan, e, iki bin yirmi altı sürümü şu an için arkadaşlar güncel olanı. Onda olan, e, yenilikleri de video haline getireceğim tabii ki. Yani yenilikler yok mu? Tabii ki var, e, arkadaşlar. E, bu yenilikleri, e, anlatmak adına, sizlere göstermek adına iki bin yirmi altı versiyonunda gelen yenilikleri de video haline getireceğim. Şimdi bizim önceliğimiz şu. E, hiç bilmeyen, hocam ben bu konuda sıfırım, hiçbir bilgim yok, e, AutoCAD'i dahi açmadım diyenlere yönelik olacağı için e, tüm AutoCAD sürümlerinde ortak olan konularla ilerleyeceğiz. Dolayısıyla, e, yeniliklerle başlamayacağız. Tüm AutoCAD sürümlerinde ortak konular nelerdir? E, bunlarla arkadaşlar ilerleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden bu arayüzü tanıyalım. Sonraki videomuzda da çizimlere başlangıç yapalım. Arkadaşlar bu ekranda görmüş olduğunuz kısım işte Open, New başlangıç için ihtiyacımız olan temel komutların sıralandığı yer. İşte daha öncesinde kaydettiğiniz, çalıştığınız bir dosyayı yeniden açıp e, arkadaşlar kullanmak için Open. Artık bildiğimiz kelimeler birçoğumuzun işte daha öncesinde çalışmışımdır, e, kaydetmişimdir. Ertesi gün tekrar kaldığım yerden devam etmek istiyorumdur. AutoCAD'i açtım, Open'la o dosyayı çağırabilirim. New sıfırdan bir başlangıçtır arkadaşlar. Yani daha önce çizime başlamadım. Şimdi yeni bir çizime başlamak istiyorsam New bu yüzden kullanılır. Recent kısmı yine son e, çalıştığınız dosyaların e, listelendiği alandır arkadaşlar. Bunun iki farklı görüntüsü var. Şuradaki düğmeye tıkladığınızda liste halinde ya da buradakine bu simgeye tıkladığınızda ise ön izlemeli halinde size gösterir. Şuradan da scroll barı aşağı sürdürdüğünüzde daha önce çalıştığınız dosyaların ön izlemesiyle beraber e, gö- görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun güzel bir avantajı var. Dosyayı açmadan, yani open demeden, dosyayı çağırmadan ön izlemelerini buradan görebiliyorsunuz. Böylelikle doğru dosya olup olmadığını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun böyle bir güzelliği var. Mesela bu çalışmanın içerisinde mesela liste halinde aynı dosyayı görüyorsunuz. Bakın. Ama içinde ne var? Hani bir soru işareti değil mi? Buraya tıkladığınızda ha evet bunun içinde bu varmış diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Connect kısmı ise arkadaşlar e, biliyorsunuzdur. E, giriş videosunda bahsettim. İlk videomda. E, AutoCAD Autodesk'in bir ürünüdür. E, Autodesk'in e, Autodesk firmasının internet sitesinden üyelik yaptığınız takdirde ya da ürünleri satın alırken zaten üyelik istiyor. E, buradan girişinizi yapıyorsunuz. Girişinizi yaptıktan sonra da bir takım e, programsal hatalar varsa bunların geri bildirimlerini yapabiliyorsunuz ya da bir takım sorular sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Programla ilgili olsun. Bunların e, bağlantı kurulduğu yer kısacası. Ha, şunu söyleyelim. E, çok önemli şeyler var mı? Hayır arkadaşlar. Yani biz bu ekran olmadan önce de çalışıyorduk ki ben AutoCAD iki bin dört sürümüyle başladım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. iki bin dört sürümüyle başladım ve her yılki sürümleri arkadaşlar kullandım. E, dolayısıyla bu ekran e, bu ekrana bağlı değiliz. Buna mecbur değiliz arkadaşlar. Sadece işimizi, işimizi kolaylaştırmak, e, işi hızlandırmak, pratik hale getirmek için arkadaşlar bazı kolaylıklar geldi. Öyle düşünebilirsiniz. Mesela en büyük kolaylık nedir? İşte dosyayı açmadan burada bir ön izleme yapması değil mi arkadaşlar? Gibi. Şimdi arkadaşlar e, bu videomuzun ilk konu başlığı e, çizime nasıl başlarız? AutoCAD'de çizime nasıl başlıyoruz? Bu kısmı çok çok önemlidir. Ve AutoCAD'i arkadaşlar birçok disiplin kullanıyor. Yani disiplinden kastettiğim ne? Şimdi bazı arkadaşlarımıza bu kelimeler de yabancı kalabilir. E, meslekteki arkadaşlar diyelim. İşte mühendislikte okuyanlar, mimarlıkta okuyanlar arkadaşlar gibi düşünebiliriz. Ya da teknik e, Okullarda okuyanlar, lisede okuyan arkadaşlarımız için düşündüğümüzde farklı bölümlerdeki öğrenciler, kişiler, kullanıcılar da bu programı kullanıyor. Yani mimarı, mühendis, inşaat mühendisi, makine mühendisi, haritacısı arkadaşlar, şu an elektrik mühendisleri dahil arkadaşlar, üretimde mobilyacısı arkadaşlar bu programı kullanıyor. Yani sadece mimari yönelik bir program değil. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Bunu yanlış bilen arkadaşlarımız da var. Çünkü ilk defa üniversitedeyken karşılaşıyorlar bu programla. Ve okuduğu bölüm gereğinde işte mimarlık okuyor. AutoCAD'i görmüş. Ha, diyor ki AutoCAD mimari çizim programı. Hayır arkadaşlar, AutoCAD sadece mimari çizim programı değil. Mimarlar kullanıyor. Evet. İnşaat mühendisleri de kullanıyor. Makine mühendisleri de kullanıyor. E, teknik üniversitelerde okuyanlar da arkadaşlar iki yıllıklarda bu programı kullanıyor. Teknik lise okuyan arkadaşlarımız da bunları kullanıyor. Üretimde arkadaşlar fabrikalarda da bu program kullanılıyor. Şöyle bir genelleme yapalım. Genel bir teknik çizim programıdır. Yani bütün disiplinleri kapsayan temel teknik çizim programı diyebiliriz. Ee, ben bunu genelde böyle adlandırıyorum. Şimdi arkadaşlar çizime nasıl başlarız kısmına geliyorum tekrardan. Ee, bunun için e, yeni, burada bahsetmiştim, yeni butonuna tıklayacağız. Fakat e, hemen buna tıklamayın. Şimdi dersi anlattığım başlar başlamaz arkadaşlarımız bunu hani söylüyorum ya, hani yeni dedi, hemen bas, basıyorsunuz çizime baş. Hayır arkadaşlar, bunu ilk etapta kullanmayacağım. Nedenini de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Onun yerine sıradan bir başlangıç yapmayacağız yani kısacası. Yukarıdaki şu küçük simgelerin olduğu, sol üst köşedeki küçük simgelerin olduğu sol taraftaki beyaz küçük simge arkadaşlar buradaki komutun aynısı. New arkadaşlar. Bakın ismi new, bu da new. Evet, bu da aynı, bu da aynı arkadaşlar. Fakat aralarında küçük bir fark var. Birazdan onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu menülerin sıralandığı alana da bunların isimlerini bilelim. Arkadaşlar ben videolarımda bunların e, isimlerini de yazmaya çalışacağım. E, jargonlarını. Quick Access arkadaşlar hızlı erişim menüsü arkadaşlar ya da barı diyelim buraya, çubuğu. Quick Access yani hızlı erişim menüsündeki Quick Access menüdeki ilk sıradaki New butonu arkadaşlar. Buraya tıklayacağız. Bakın bir pencere gelecek. Geldi. Bunu sağ üst köşeden ya da alttaki cancel'dan kapatın. Kapattım. Bir de aynı komut bir yerde daha var arkadaşlar. Ekranınızın sol üst köşesinde ACAD. Eski versiyonlarda sadece A harfi. Onun altını çizmek istiyorum. Ee, şimdi bizde bendeki sürümde ACAD yazıyor. Eski versiyonlarda büyük A harfi vardı sadece. Aynısı. Bu menünün adı da arkadaşlar Application Menü. Ee, Application Menü uygulama menüsü demek arkadaşlar. Uygulama menüsünde de New var. Bakın aynı simge, aynı isimle tıklıyorum. Aynı pencere geldi. Kapattım. Bir de arkadaşlar kısa yolumuz var. Şimdi AutoCAD'de e, ilerleyen zamanlarda anlatacağım. E, hızlı çizim yapmak, pratik çizim yapmak çok önemli, kıymetli arkadaşlar. Her işte olduğu gibi.
E, fakat dersin başında, yani eğitimin başında sürekli kısa yollar üzerinden gitmeyeceğim. Biraz önce biraz simgeler üzerinden gitmek istiyorum. Onun nedeni de öğrenme aşamasındasınız. Öğrenmenin en iyi yöntemi arkadaşlar biraz daha görsel hafızaya yönelik olmasıdır. Ee, bazı simgeleri görsel olarak görüp yerlerini bulursanız daha hızlı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Aklımızda canlandırmak daha kolay oluyor. Şimdi bunun kısa yolunu da söyleyeyim arkadaşlar. Notlarınızı da alırsınız. Ee, klavyenin e, sol alt köşesinde kontrol, yani C T R L yazan bir tuş vardır. Bu tuş sağ tarafta da vardır arkadaşlar. İki taraflıdır. Bir sol elinizde kontrol tuşunu basılı tutuyorsunuz ve elinizi kaldırmıyorsunuz. Parmağınızı tuştan kaldırmıyorsunuz. Sağ elinizde de Niğde, N harfi bir kere basıp bırakıyorsunuz. Bakın sol parmağınız kontrol tuşundan kaldırmıyorsunuz. Lütfen yalnız arkadaşlar oraya bakarak tuşa basın. Çünkü bazı arkadaşlarım yanlışlıkla shift tuşuna basıyor. Yani onun üstünde bir tuş var. O da shift tuşudur. Kontrol tuşu. Ve bunu da ekrana arkadaşlar kısa yol olarak videomda göreceksiniz. N tuşu arkadaşlar. Basıp bırakıyorum. N tuşuna basıp bırakıyorum. Bakın pencere gelince kontrol tuşunu da bırakın arkadaşlar. Kontrole basılı tutarken N tuşuna bir kere basıp bırakıyorsunuz. Aynı pencere geldi. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. E, fakat hani şeyi de şu da gelebilir. Hocam burayı anlatmadınız diyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen kapatalım isterseniz. Tekrar geliriz buraya. Niye neden kullanmıyoruz? Burayı neden kullanmıyoruz? Bakın şimdi arkadaşlar açılan bir pencere vardı. Az önce gördünüz. Buraya tıkladığım ise ne olacak? Tıkladım. Bakın hiçbir seçenek sunmadan bana çalışma sayfası açtı. Gördünüz mü? Bu pencerede arkadaşlar yani sayfayı açtı direkt. Çalışma sayfasını karşıma getirdi. Bu sekmeden buradaki çarpı butonuyla ya da bu ekran açıldıysa arkadaşlar bakın e, şu simgenin, açıklayacağım bunları arkadaşlar. Şimdi şu simge diyorum. Bunların isimleri tabii ki var. Bu ekranda, yani siyah ekranda en üstteki değil arkadaşlar. Buna değil. Şuradaki çarpı butonuna dikkatlice, yalnız bu simgenin üstüne tıklayabilirsiniz yanlışlıkla. Dikkat edin, çarpıya bastığınıza emin olun. Ya buradan basın düğmeye ya da buradan basın arkadaşlar. Buradaki çarpı tuşuna basıp kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar kontrol N'ye basıyorum. Ya da isterseniz simgeye basalım. New butonuna Quick Access menüden, yani hızlı erişim menüsünden bastım. Ve penceremiz geldi. Şimdi bu pencere aslında şöyle biraz dar gelir. Ben bunu daha öncesinde genişletmişim ki son haliyle geldi. Şimdi arkadaşlar burası nedir? Önce bunu bilelim. Burayı uzunca açıklayacağım. Çünkü oldukça önemli arkadaşlar. Burayı atlamayacağız. Burası bu AutoCAD'in başlangıç kısmındaki en önemli yer arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Arkadaşlar açılan pencerenin ismi Select Template penceresi. Ee, hangi klasörün içinde bu dosyaları olduğunu gösteren yer de burasıdır arkadaşlar. AutoCAD'in Template adında bir klasörü var. Çok çok aşağıda bir klasör arkadaşlar. AutoCAD'in yüklendiği yerlerde. Ee, ve içindeki dosyaları bize gösteriyor. Template Türkçe anlamı şablon demek arkadaşlar. Bu pencere açıldığında dikkat etmeniz gereken ilk şey şu.
Doğru klasörün içinde misiniz? Bunu not alın. Arkadaşlar ikinci önemli kısım, hemen buraya bakmayın. File of Type kısmını arkadaşlar, Files of Type kısmına Drawing Template parantez içerisinde D V T arkadaşlar, sonu T harfiyle bitiyor. Buna bakın. Sonra buraya bakın arkadaşlar. Neden bunları söyledim bu sırayla? Arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlarımız bu dosyayı daha öncesinde, yani AutoCAD açıp kapattılarsa e, bazı bir takım ayarlar değişmiş olabilir ve şu gördüklerinizi göremiyor olabilirsiniz. Hocam bu gö- sizin videoda gördüğüm şeyleri ben göremiyorum başlangıçta diyebilirsiniz. İşte bunun sebebi şu arkadaşlar. Uzantı. Yani şeyi bilirsiniz, JPEG dosyalarının uzantısı, işte B M P dosyalarının uzantısı, P N G dosyalarının uzantısı arkadaşlar ya da müzik dosyalarının M P dört, M P üç dosyaları, video dosyalarının uzantılarını biliyorsunuzdur. Bu da dosyaların uzantısı, AutoCAD'in şablon dosya uzantısıdır. Bu uzantılar çok önemli. Bunu da not almanızı isteyeceğim. Mesela drawing template kelimesini yazıp nokta D V T arkadaşlar. Şuraya bir yere bunu eklerim arkadaşlar. Uzantısı AutoCAD'in şablon dosyası uzantısıdır arkadaşlar. Peki Türkçe olarak ifade ettik, anlamını ifade ettik. Dedik ki arkadaşlar template eşittir şablon demek Türkçesi. Peki şablon ne demek arkadaşlar? Bunu tabi teknik açıdan bakalım şablonun ne olduğunu. Şöyle özetleyebiliriz. Ee, kuralları ve standartları olan boş çizim sayfaları diyebilirim. Şimdi e, peki şablon dosyaları niçin kullanıyoruz? Neden kullanmalıyız? Bir de ona bakalım. Arkadaşlar uzantısı önemli. Bu arada şu simgelere takılmayın. E, açar açmaz eminim bana bununla ilgili e-postalar gelecektir. Şunu genişletiyorum arkadaşlar. Hocam sizde kırmızı renkte ve o simgelerin üzerinde D V T yazıyor. Bizde beyaz simgeler var. Hatta simge yok. İşte hiçbir şey de yazmıyor. Arkadaşlar şu isimlere bakın. Simgelere bakmayın. Şu isimler var mı dosyalar halinde? Tabii önce burayı kontrol ediyorsunuz. Ha burada nasıl kontrol yapıyorsunuz? Mesela bu D V G'de kalırsa bakın görünmüyorlar, gördünüz mü? Çünkü siz D V G dosyaları arıyorsunuz. Ben D V T dosyaları arıyorum şu an. Arkadaşlar biz sıfırdan çizime başlarken D V T dosyalarıyla başlangıç yaparız. Lütfen bunun notunu alalım. Yani sıfırdan bir şey çizmeye başlarsam eğer D V T uzantılı dosyalar seçerek başlarız. O yüzden bunları yapıyoruz şu an. Şimdi arkadaşlar benim boş çalışma sayfasına ihtiyacım var ee, ve buradaki dosyalardan birini seçeceğim. Aslında arkadaşlar bize özel dosyalar olması gerekiyor. Yani daha öncesinde hazırlanmış şablon dosyaları. Bakın size bir örnek. Ben bir takım çizimleri sık sık gerçekleştirdiğim için bazı ayarları kaydedip burada şablon dosyası halinde sakladım. Burada benim var, dosyam var. Bakın bu sizde yok. Bunu demek ki biz oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bunu sonrasında anlatacağım.
E, şablon dosyalar arkadaşlar niçin kullanılmalı? Ona geri dönelim. E, dersin başında şunu söyledim. Birçok meslekteki arkadaşlarımız e, bu AutoCAD'i kullanıyorlar. Şimdi aklınıza şu soru gelmesi gerekiyor. Mimar kullanıyor. Hani peyzaj mimarı olabilir, normal mimar, iç mimar olabilir. İnşaat mühendisi kullanıyor. Mühend, e, makine mühendisi kullanıyor. Fabrikada mobilya üreten arkadaşlarımız bunu kullanıyor. C N C başında kullanan arkadaşlarımız bunu kullanıyor. Bakın farklı bir sektör. Harita mühendisleri kullanıyor. Elektrik mühendisleri kullanıyor. Şimdi bunları ne var hocam? Herkes kullanıyor. İşte sonuçta hepsi çizim yapıyor. Arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Her mesleğin kuralları farklıdır. Birbirine yakın kurallar da var. Tamamen farklı olanlar da var. Mesela bir harita mühendisiyle mimarın kuralları çok ayrı arkadaşlar. Makine mühendisiyle mimarın da kuralları çok ayrı. Çok uç ayrımlar var. Hani bir peyzaj mimarı, bir iç mimar ya da mimar beraber çok rahat çalışabilir. Ama benzer meslekte, o disiplinde oldukları için. Ama bir makine mühendisiyle bir mimar arkadaşlar, e, teknik çizim açısından söylüyorum. Arkadaşlar standartları farklı bir kural farklı arkadaşlar. İşte sorun burada ortaya çıkıyor. Şimdi bunu geçelim. Bu işte aynı ülkedeki kullanıcılar için söyledim, bu örneğe verdim. Bir de şöyle var. Diyelim ki ben mimarım. Amerika'da da mimar yok mu? Var değil mi? Peki Amerika'da kullanılan standartları biliyor musunuz? Bilmeyenler için hemen bir araştırın arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur ama. Uzunluk birimleri farklıdır mesela. Sadece uzunluk değil arkadaşlar. Bu arada bir sürü, bütün meslekteki kullanılan birimleri farklı. Onlar kendi dünyalarını yaratmışlar orada. Yani Avrupa'dan farklı, elektriğinden tutun statik bilgileri vesaire hepsi farklı. Her şey farklı onların. Kuralları, standartları farklı. Uzunluk birimlerinde inç kullanılıyor. Biz santimetre, yani metrik sistem kullanıyoruz. Santimetre, milimetre, kilometre kullanıyoruz. Bakın o, mimar olsa da bakın farklı kurallar var. Görüyorsunuz mu? Şimdi arkadaşlar e, programı açtım da şunu düşünmeniz gerekmiyor mu? Ya bu zaten Amerikan menşeli bir program arkadaşlar. E, benim standartlarımdaki bir dosya hangisi? Hangi dosyayla başlangıç yapmalıyım? Bana uygun dosya başlangıcı hangisi diye sormanız gerekiyor arkadaşlar. Genelde bu kısmını herkes atlıyor. Ve sorunlarla karşılaşıyorlar. En başında zaten bu kısmını oturtursak sorunların birçoğunu çözebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız örneklere yönelik bir dosya var mı? Arkadaşlar Birebir tam istediğimiz şeklinde yok ama yakın bir dosya var. Yani şimdi arkadaşlar ilk etapta şunu düşünmeniz lazım. Biz uzunluk birimleriyle, açı birimleriyle çok sık çalışacağız. İşte uzunluk gireceğim. Açı değerleri gireceğim. Arkadaşlar. Burada benim ülkeme göre, Türkiye'deki standartlara göre kullanabileceğim en yakın dosya, birebir aynısını bulamayabilirsiniz. Uzunluk birimleri işte santimetre olsun, milimetre olsun. Yani inç, feet olmasın. İşte açılarda da derece kullanayım. Radyan, grad olmasın. Değil mi? İşte en azından bunlar olsun. Bunları olan bir dosya, şablon dosya ihtiyacım var. Arkadaşlar I S O Avrupa standardıdır. ACAD I S O dosyası bizim ihtiyaçlarımızı şu an için, eğitim için ihtiyaçlarımızı karşılayacak dosya diyebiliriz. ACAD I S O dosyası. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bunun bir de üç D dosyası var. Eğitimlerimizin e, sonlarına doğru e, ayrıca arkadaşlar iki türlü e, üç boyutlu modelleme yapacağız. E, burada bu dosyalarına, o eğitimlerde bu dosyayı kullanacağız. Üç boyutlu modellemelerde kullanılır diyelim. İki boyutlu çizimlerde arkadaşlar e, ACAD I S O dosyayı kullanacağız. Şimdi bu dosyanın arkadaşlar ismi ACAD I S O. Özel bir isim vermişler. Burada bakın gördüğünüz üzere tür olarak da template yazıyor. Dediğim gibi simgelere umursamayın. Mavi renktedir, yeşil renktedir. Yanlışlıkla Photoshop'un simgesini almıştır. Ben bunlarla karşılaştım arkadaşlar. Bu Windows'tan kaynaklı bir sorun. Onu söyleyeyim size. Aslında sorun da değil de çözülebilecek bir şey. Program Windows e, hangi programla e, açılabiliyorsa bu e, dosyalar onun simgesini yerleştirir kurulum sırasındayken. Ama yanlışlıkla siz bunu işte bunu bir kere Photoshop'ta aç derseniz hemen simgeler dönüşü veriyor otomatik olarak. Birlikte aç dediğiniz zaman genelde bu hata yapılıyor. Önemli değil. Ya da program silinip tekrar yüklendiği zaman, AutoCAD silinip tekrar yüklendiği zaman bu tür hatalara karşılaşabiliyoruz. Lütfen sizden ricam şu simgelerin rengine, üstünde D V T yazıyor yazmıyor. Hocam D V T yazmıyor ama ismi var diyor arkadaşımız. Dedim bu var mı? Bak isme bak. ACAD I S O dosyası yazıyor mu? Yazıyor. Tür template mi? Bak tür. ACAD, AutoCAD yazıyor mu? AutoCAD template yazmıyor. E, sorun ne? Yok. Yani birebir aynısı olması gerekmiyor arkadaşlar. O böyle tıpatıp aynı şeyleri beklemeyin. İsim ama bu dosya bakın yıllardır var. Yıllardır. Yani ben ilk AutoCAD'i öğrendiğim yıllardan itibaren bu dosya zaten var. Ha olmasa ne olurdu? Değişseydi ne olurdu? Ne olurdu? Ben işte videoların altına bunu linkle eklerdim. O dosyayı kullanırdınız gibi düşünün. Tamam. Bu bizim başlangıç dosyamız olsun şimdilik. Arkadaşlar bunu da şöyle anlamayın. Ee, ağzımdan çıkana lütfen dikkat edin. Bu dosyayla başlamak zorunda değiliz.
Yani böyle bir zorunluluk hissetmeyin. Yani bu katı bir kuralmış gibi algılamayın. Diyorum ki yapacağımız çizimlere göre şu an için kullanacağımız dosya bu. Bu yani bizim hepimizin bir ortak dosyası olması lazım değil mi? Yani belki bu video binlerce, on binlerce kişi tarafından izlenecek. E, herkeste bir ortak dosya olmalı. Aynı anda aynı şey yapabilmeliyiz. İşte o dosya bu arkadaşlar. Mesela bununla başlayın desem ne olacak? Başlayamayacaksınız. Çünkü bu dosya sadece bende var arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla şöyle bir not almayın. E K T I S O dosyasıyla başlamak zorundayız. Hayır arkadaşlar, böyle bir zorunluluk yok. Mesleklere yönelik şablon dosyalarımız olması lazım. Mimarların kendine özel dosyası olması lazım. Makine mühendislerinin kendine özel dosyası olması lazım. Haritacıların kendine özel dosyaları olması lazım zaten arkadaşlar. Şu an için bu olmayacak arkadaşlar. Bunu gerçekleştiremeyiz dersin başında ama sonunda olacak. Eğitim sonunda şunu yapacağız. Benim mesleğime göre şablon dosya nasıl oluşturulacak, nasıl saklanacak, nasıl kaydedilecek, nasıl düzeltilecek? Bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. A'dan Z'ye bir eğitim olacak. Bunu zaten söylemiştim. Şimdi arkadaşlar evet uzunca anlattım, kusura bakmayın. Ee, biraz uzattım ama bunlar önemli arkadaşlar. Bakın bazı şeyleri küçümsediğimiz için sorun çözemiyorsunuz. Çizim yapıyorsunuz arkadaşlar. O sorun değil. Çizim yapıyor, herkes yapıyor. Fakat sorun çözemiyorsunuz. Ya bir problemle karşılaşıyorsun. Tabii ki araştıracağız oradan buradan. Ama ezbere arkadaşlar işte öğrenirsiniz bazı şeyleri. Ezberleyerek giderseniz e, sorunu çözemezsiniz. İlerleyen zamanlarda sorun çözemezsiniz. Bakın bu eğitimlerimde sorun çözmeye odaklı arkadaşlar eğitim olacak. En önemli nokta bu. Ezbere bir e, eğitim anlayışım yoktur. E, bedavaya e, hazır önünüze bir şey koymam. E, dolayısıyla siz bunu öğreneceksiniz, ezberlemeyeceksiniz. Kesinlikle. Ezber yok. Öğreneceksin. İşte yanlışlıkla bir dosya açtım. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Yani onu da deneriz. İşte ilerleyen zamanlarda bir şeyle karşılaştınız. Ben sana diyeceğim ki sen gittin bunu kullandın. E hocam nereden biliyorsun? Ya işte bak başında başında işte buradaki dosyanın ne anlama geldiğini bilseydik arkadaşlar. Hani bu nedir? Niçin kullanırız? Vesaire bu konu otursa bu sorunun kaynağının burası olduğunu bilirsin zaten. Arkadaşlar zaten göreceksiniz videolarımda soru cevap gideceğim ve soruların cevabının bazılarını e, videomda vermeyeceğim. Siz bana mail atacaksınız cevabını için, ben size doğruyu yanlış diyeceğim. Bakın böyle karşılıklı etkileşim içerisinde olacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şimdilik benim kullanabileceğim, yapacağım çizimler çerçevesinden bakıyorum. Kullanabileceğim boş çalışma sayfası E K T I S O dosyası olarak kabul edelim ve buna buradan open diyelim.
Sayfamız geldi. Yani açılış şeklimiz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu ilk videoda çizime nasıl başlarızın birinci kısmıydı. Videoları kısa kısa tutarak e, ilerlemeye çalışacağız ki bu ilk video illaki biraz uzun olur arkadaşlar. Çizimler ilerledikçe konular, e, videolar biraz daha kısalabilir. Ee, anlatacağımız çok şey var. Dersin başında konuşmamız gereken çok şey var arkadaşlar. Bunları anlattıklarım birçoğu şeyi lütfen e, not alın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.